Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize yeniden kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ananas kesim yapacağız. Bu şekilde. Evet. Aa, cesi bozuk mu oldu?
Bakayım. Tekrar keselim.
Belki bozuk değildir. Değilmiş. Ben şöyle çekim alayım. Evet arkadaşlar. Böyle kesiliyor. Sonra böyle dilim dilim kesiliyor. Ama böyle dilimi şey yapıyor, acıtıyor böyle. Yanlıyor dilim ve pütürtüyor. Şu kenarını da kopar.
Tropikal meyve.
Doğru düzgün yapmamız lazım. Böyle hiç siyahlık olmayacak üstünde.
Evet.
Ay çok güzel gözüküyor. Şuralarını da ben de. Dümdüz yap. Evet arkadaşlar, tamamen temizledik. Şöyle göstereyim. Tamamen böyle şöyle tertemiz yaptık. Şimdi annem bunu kesecek. Ben bir dilim alabilir miyim anne?
Alabilirsin.
O tabak benim olsun mu? İyi tamam. İyi, bir tane daha koyayım. Bu tabak benim olsun anne. Dur dur. Bakalım tadını merak ettim.
Tamam.
Ya tadını şunu da göstereceğiz. Şimdi ben geleyim. Sonra ben tadarım. Size de tarif ederim tadını. Şöyle hatta şöyle yakın çekim yapayım. Şunu da alalım.
Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi tadıma geçiyoruz. Başta şu ince dilimi yemeye başlayayım. İçinden koku geliyor ama İnşallah zehirlenmeyiz, yarın hastanede olmayız. Çok garip böyle uzun bir koku geliyor ama hadi bakalım hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şuradan ısırayım.
Zeynep sanki ilk kez yiyorsun. Daha önce yedin.
Yemişimdir de çok olmuş bayağı.
Daha önce kaç defa aldık.
Yedim de
Yedin sen yani.
bayağı olmuş yani almayalı. O yüzden. Arkadaşlar bak.
Ben de tadayım mı?
Şimdiki şuradan al bir parça anne.
Merak ettim.
Tat bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben eski tadından şunu hatırlıyorum. Bak şimdi olmaya başladım. Eskiden dilim yanıyordu yiyince onu. Bak şimdi de şurada dilim yanmaya başladı. Onu hatırlıyorum. Öyle bir tadı olduğunu hatırlıyorum. Şimdi de olmaya başladı zaten. Ama şöyle bir tadı. <laughs> Şöyle.
Ben fikrimi söyleyeyim mi? Bence tam olgunlaşmamış bu.
Nasıl?
Tatlı değil yani.
Tatlı değil ki zaten. Onlar tatlı olmuyor. Normal böyle renkli oluyor. Renkli dediğim <laughs> yani normal böyle sade oluyor.
Önce aldığımızın lezzeti daha farklıydı, daha güzeldi.
Ha, demek ki bu daha olgunlaşmadığı için kokuyor.
Kokmuyor ya, o kadar kokmuyor da.
Ama sonradan böyle diliniz yanıyor arkadaşlar. <laughs> Ama bakın arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Açıkça böyle bakın. Yedikçe hem diliniz yanıyor ama hem de yemek istiyorsunuz. Öyle bir meyve. Hem yiyorsunuz diliniz yanmaya başlıyor ama yine de yemek istiyorsunuz böyle sulu olduğu için. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün de <laughs> ananas kesme videosu yaptık. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beni kendi kanalınızda paylaşmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.